Antalya'nın Kemer ilçesindeki Çıralı sahilinde kaplumbağalara yönelik koruma çalışmaları kapsamında alınan önlemler sayesinde kum zambağı sayısında ciddi artışlar olduğu tespit edildi. Nesli tükenmekte olan canlılar arasında kabul edilen karetta karetta kaplumbağalarının üreme alanları arasındaki Çıralı'da alınan önlemler sayesinde kum zambağı sayısında da artış gözlendi. Geçen yıllarda sayıları beşi geçmeyen kum zambakları kaplumbağalara yönelik koruma çalışmaları kapsamında alınan önlemler sayesinde tüm sahile yayıldı. Koparmanın veya zarar vermenin cezasının üç yüz seksen yedi bin yüz kırk bir lira olduğu kum zambakları neredeyse tüm Çıralı sahilinde görünür hale geldi. Çıralı'nın ekolojik turizm açısından ulusal ve uluslararası boyutta adından söz ettiren bir yer olduğunu belirten Kemer Kaymakamı Ahmet Solmaz, geçen günlerde deniz kaplumbağası yuvalama sezonunun sona erdiğini ve bölgede kum zambaklarının açmaya başladığını anlattı. Kaymakam Ahmet Solmaz, başta gönüllüler olmak üzere yerel halk ve Çıralı'yı ziyarete gelen yerli yabancı tatilcilerin sorumluluk duygusuyla hareket ettiğini aktardı.
Dünya Doğa Koruma Birliği tarafından yetişme alanlarının azlığı ve nesli tükenmekte olan canlıların başında gelen kum zambaklarının nadir yetiştiği bir alandayız. Kemer ilçemizin Çıralı bölgesi. Bu bölge ekolojik turizm açısından kendi adından fazlasıyla ulusal ve uluslararası boyutta söz ettiren bir yer. Bu sadece doğal güzelliğiyle değil, içinde endemik bitkilerin ve nesli tükenmekte olan tüm canlıların korunması anlamında da özverili bir çalışmanın, sorumluluğun bölgesi olarak söz edilmekte. Malumunuz geçen haftalarda sürecini tamamladığımız yine nesli tükenmekte olan karetta karettalardan sonra şimdi de yine bizler için o kadar değerli olan kum zambaklarının açma döneminde bir aradayız. Her ikisi de hakikaten nesli tükenen, tükenmekte olan canlılar olduğu için bölgedeki başta gönüllülerimiz olmak üzere yerel halkın ve bu bölgeyi turistik amaçla tercih eden tüm vatandaşların, turistlerimizin dikkatini çeken canlılar ve bu noktada da onları korumak adına her bireyin sorumluluk taşıdığı ve birlikte hareket ettiği yerler burası. Bizler de hem karette karettalarının üreme sezonu başladığında yuvalarını açma e, aşamasına geldiğimiz zaman hem de kum zambaklarının e, tohumlandığı ve çiçek açma dönemi geldiğinde e, buralara gelerek onları koruma altına alıp Hem buradaki vatandaşların bilinçlenmesi, farkındalığının arttırılması için çalışmalar başlatıyoruz. Hem de daha dikkatli olunması konusunda uyarılar yapıyoruz. Malumunuz karettaların üreme sezonu başladığında tedbir kararlarımızı hemen alıp bölgede özellikle kumsal alanlarda herhangi bir araç girilmesine izin vermiyoruz. Ve vatandaşların da belli bir saatten sonra kumsalda bulunmaması için tedbirler alıyoruz. Nesli tükenmekte olduğunun farkına varılarak herkes tarafından bir sorumlulukla onları koruma altında ve yaşamlarını sürdürme adına gerekli tedbirleri almak için çağrıda bulunuyoruz.
Ulupınar Çevre Koruma, Geliştirme ve İşletme Kooperatifi Başkanı Habib Altınkaya da sahildeki araç giriş ve çıkışları kapatarak buradaki kum zambaklarının artışını gözledik ve görüyoruz. Çıralı'ya gelen tatilcilerimizin bu konuda hassas olmalarını ve dikkat etmelerini istiyoruz dedi.
Deniz kaplumbağası sezonu artık sona doğru yaklaşırken de yeni e, nesli tehlike altındaki canlılarımız e, Çıralı'da üremeye devam ediyor. Şu anda kum zambaklarımız açtı. E, yani yeni yeni açmaya başladılar. Çok güzel bir e, görüntü oluşturuyorlar. Tabii ki bunu koruyoruz. E, kooperatif olarak da aktif olarak e, araç girişlerini, işte koparanları, koparmak isteyenlere müdahale ediyoruz. Sahildeki araç girişleri çitleri kapatarak buradaki kum zambaklarının artışını gözledik, gör, görüyoruz. Çıralı'ya gelen tatilcilerimiz bu konuda hassas olmalarını, dikkat etmelerini istiyoruz. Bunları hep beraber gelecek nesillerimize bırakmak istiyoruz. üç beş tane falandı. Şimdi öbek öbek açıyorlar. Tohumlarını da ürüyorlar. Kumsalımızın her tarafında artık kum zambaklarını görebilirsiniz.